Keyifler yerinde galiba.
Evet. Biz niye geldik be?
Hayat sana güzel.
Öyle mi?
Evet.
Emeklinin hali. İşler acısı.
Perişan. <laughs>
Öyle ne yapalım? Yazı hazırlığımızı yapıyoruz.
Bundan sonra böyle.
Bundan sonra böyle. Çalışmak yok. Çalışmaya karşıyız.
Yatmaya devam.
Yatmaya devam. Köyde hayat var. Herkes, kimse kimsenin rızkını yemezmiş. Kedi mamasıyla köpek besliyoruz. Benim kuzum. Ye kuzum. Tek kişilik salıncak. Balkon salıncağı da geçiyor. Bunu aldık bakalım. Onu kuracağım şimdi. Şimdi tek kişilik salıncağımızı, balkon salıncağı da geçiyor gerçi. Onu kuracağız. Bakalım nasıl olacak. Salıncağımızı kurduk.
Hı.
Tek kişilik.
Ee?
Böyle bir şey oldu. İyiymiş vallahi. Yok canım.
Evet.
Bunu da yedirttireceğim sana. Mama bekliyoruz.
Şunu koymayacağım mı yerine?
Koyacağız da şu oğlana bir ekmek ekmek ver. Oğlan değil, kıza. Vermiyor mu kuzum?
Vermiyorum. Yok ekmek.
Nasıl yok?
Yok ekmek ha.
Vardır oralarda bak.
Ben
Güzel mi?
güzel temiz hava, mis gibi doğaya karşı. Oksijen bol.
Köyde hayat var mı?
Hayat güzel. Hayat var da yaşayamıyoruz. Kışın yaşayamıyoruz. Yazın güzel.
Ne işimiz var şehirlerde? İmkan olan köye kaçsın. Böyle küçük bir ev düzenle. Bizim şansımız vardı. Biz TOKİ evi aldık ama yani bir eski evi de düzeltebilir insan çalışırsa isterse.
Yani seviyorsa tabii ki doğayı. Şöyle bizim karşımız falan bakın böyle. Bakın görüyorsunuz. Dağlar. O dağlar yemyeşil oluyor. Hmm.